Bazen her şey susar, sadece kalbinin sesi kalır. İmtihan büyür ama sabır kalbi diri tutar. Kur'an'da buyrulur: Sabredenlere mükâfatları hesapsız verilecektir. Zümer Suresi 10. Ayet. Peygamber Efendimiz buyurdu: Sabır musibet anında gösterilen ilk tepkidir. Buhari, Cenaiz 32. Sabır, acıya direnmek değil, imanı korumaktır. Her zorluk ardında bir rahmet saklar. Bakara Suresi 153. Ayet. Ey iman edenler! Sabır ve namazla Allah'tan yardım isteyin. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Unutma, sabır bittiğinde değil, umut bittiğinde kaybedersin. Kanalımıza abone olarak siz de manevi yolculuğumuza katılabilirsiniz.